Çocuklarda kalp ameliyatını genellikle gelişme geriliğine yol açan bir hastalık ortaya çıktığı zaman yapıyoruz. Yani çoğunlukla kalp hastalığının kendisi gelişme geriliğine yol açıyor ve biz de onu ameliyat ediyoruz. Bak gelişmesi geri kaldı diye. Dolayısıyla ameliyat ettikten sonra hızla gelişme geriliği düzeliyor ve yakalama fenomeni diyeceğim tercüme ederek ama catch up fenomeni deniyor İngilizce'de. Nasıl oluyor? Mesela altı aylık bir çocuk ya da altı yaşında bir çocuk üç yaşında gibi görünüyor ameliyattan önce. Biz ameliyat edince onu süratle, yani bunu altı ay içerisinde hızlı bir büyüme dikkati çekiyor. Çizgi filmlerdeki gibi aksine gelişmesi gelişiyor. Bir diğer ilginç örnek de buna ikiz eşlerinden birini ameliyat ettiğimizde ikiz eşi kalp hastasıysa daha küçük oluyor. İkizi olmasına rağmen ondan daha küçük, daha kilosuz, boyu kısa. Ameliyat ettikten sonra hızla ikizini yakalıyor altı ay içerisinde. Yani kalp ameliyatı gelişme geriliğini düzelten bir şey.